Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni karakter Albay Ruffs geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir dakika göstereceğim. Burası değil. Evet, gördüğünüz gibi bir dakika kaldı arkadaşlar. Bir dakika sonra burası yenilenecek ve yeni Brawl sezonun beşinci gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu dördüncü ve beşinci gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Kanalıma halen daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi yan hesap. Yan hesap derken yani kuzenim verdi bu hesabı. Çünkü benim ana hesabım arkadaşlar kapandı. O yüzden de arkadaşım, kuzenim bana bu hesabı verdi. Ben bunu kullanacağım arkadaşlar artık. altmış taş biriktirip ismini değiştirmek istiyorum. Bakalım arkadaşlar ne yapacağız. Evet. Şimdi bir, bir maç oynamak istiyorum arkadaşlar. Ondan sonra hemen Albay Ruffs'u deneyeceğiz. Evet, şöyle bir girelim maçımıza. Evet, Edgar var yanımızda. Şu kutuyu alalım. Evet, tamam, bir tane kutu aldık. Bu ne yapıyor ya burada? Şşş. İnternet çekmiyor arkadaşlar herhalde. Tamam, sıkıntı yok, ben alırım bunları. Ya, otomatik basıyor yanlışlıkla bu. Heh, şöyle. Burada Surge var. Surge'ü ne yapacağız bilmiyorum. Şu kutuyu almam lazım. üç yük olalım. Evet, kutuyu aldım arkadaşlar. Bu ne yapıyor anlamadım ama. Neyse, şuradan Nita var. Nita çok tehlikeli. Tehlikeli bir Nita. O yükleri al. Yükleri alsana. Oğlum mal mı bu ya? Oynamasını bilmiyor. Bari kaç, bari kaç, kaç. Kaçsana. Oğlum mal mısın sen? Şuna bak ya. Oğlum. Tam video çekeceğim sırası böyle bir gelmemesi lazım. <laughs> Allah'ım ya, anlamıyorum. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Brawl Pass yenilendi ama ben bir maç daha gireceğim. <laughs> Girdik bile. E şöyle hemen şu kutuyu aldım. O kutuyu sen alak ol, ben de şunları biraz sıkacağım şöyle. Hop aldı. Hayır almayacağım. Ha! Aa, ölüm. Neyse al yükümü kaç. Kaç yükümü al. Tamam, güzel adamsın. Ölürsen uçarım beynine. Ölecek abi mal. Öyle duruyor yani. Ölür bak. Ölürsen. Oğlum öleceksin öleceksin, uzaklaş diyorum. E, tamam şimdi ben gidip şunları bir halledeyim.
Hop, aldım seni. Hayır. Neyse, bizim Leon halleder işi. Oh. Tamam, o yükü bana bırak. Bana bırak. Oğlum bana bırak. Neyse sen hallet ya bunu da. Al bunu, zaten yeni karakteri geldi arkadaşlar. Deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir şey arkadaşlar karakter. Zaten siz e, Brawl Stars'ın kendi kanalından izlemişsinizdir şeyi, Brawl Talk'ı. Şöyle Allah. Ölme ölme, sakın ölme. Neyse ben ölsem de sorun yok. Sen öldür. Tamam adamsın. Evet arkadaşlar, e, hemen şöyle çıkalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni sezonumuz geldi. Üf, çok şekil durmuyor mu? Hemen gidiyorum arkadaşlar yeni sezona. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Daryl kostümü var. Tabii ben Brawl Pass'ım olmadığı için alamıyorum. Buraya yeni görevlerimiz geldi. Evet arkadaşlar, Albay Ruffs burada. İşte bu. Yeni karakteri geldi. Kostümü de burada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen şuradan bir gelelim şuraya. Gel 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 gel. Yani büyük kutu açalım. Bir şey çıkmaz zaten arkadaşlar. Evet, şimdi yeni karakterimize bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırk dört karakter oldu toplamda. Evet, Albay Ruffs da geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen deniyoruz. E şöyle bir bakalım ilk önce şöyle güzel. Saldırısına bakalım. üç yüz sağlığı varmış arkadaşlar. Hareket hızı normal. Ee, süperi ikmal kutusu falan. Menzili uzunmuş arkadaşlar. Hasarı iki çarpı beş yüz. Ee, doldurma hızı da hızlıymış arkadaşlar. Ve kromatik karakter arkadaşlar bu. Evet, hemen deneyelim arkadaşlar. Şöyle deneme mağarasında. Evet, şimdi şunu da küçük raporları bir öldürelim. Oo, çok iyi vuruyor arkadaşlar. Lazer atıyormuş gibi düşün yani. İkili tabanca var yani böyle ucunda. Böyle atıyor yani, lazer atıyor arkadaşlar. Bence çok iyi. Bin bin vuruyor. Duvardan sektirebiliyoruz şu şekilde. Duvardan şey sektirince de beş yüz vuruyor herhalde. Evet, değişiyor yani bu vurmalar arkadaşlar. Ultisine bakacağız. Şunu da öldürelim arkadaşlar. Bence güzel bir karakter. Çıkarsa çok iyi olur yani. Video konu olur. Tabi bizde para yok. Laz hemen alacak bunu canlı yayında arkadaşlar. Maxlayacak bir de. Evet arkadaşlar, şimdi bir ultisini deneyelim. Ultisini şuraya attım. Bakın oraya drone düştü gördüğünüz gibi. Ben şimdi bu drone'un parçasını aldım ve güçlendim. Şimdi bin iki yüz bin iki yüz vuruyorum arkadaşlar. Bu, bu benden gitmiyor arkadaşlar. Yani bu güçlendirme şeyi benden bir gitmiyor arkadaşlar. Şöyle atıyorum. Bakın oraya da drone düştü. Şöyle atıyorum. Bu da arkadaşlar çıkıyor ya. Bunu alsam bir işe yaramaz yani. Takım arkadaşınız bunu alacak ki takım arkadaşınız da güçlenecek. Bunu da hemen atalım. Şöyle atalım rastgele. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bayağı bir hasar veriyor. iki bin bin iki yüz hasar veriyor. Tabi karakteriniz güçlendikçe daha çok hasar verecek arkadaşlar. Şu robota da vuralım. E şöyle bin iki yüz bin iki yüz vuruyor. Neden? Çünkü şeyi aldık. İçeceği aldık yerden. Drop'u fırlatalım. Evet. Güzel vuruyor. Şöyle arkadaşlar hemen ultisi doluyor zaten. Olduğu yerde ultisi dolmuyor arkadaşlar bu arada. Siz vurdukça doluyor. Bak gördüğünüz gibi iki bin vuruyor bak. Daha demin iki bin vuruyor yani. Değişiyor bunu vurması arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar şimdi deneme arasından çıkalım arkadaşlar. Şöyle. Yani çok güzel bir karakter arkadaşlar. Çıkarsa çok iyi olur. Çok iyi yani arkadaşlar. Şimdi e, gördüğünüz gibi buralarda elmaslarımız var. Ben e, Brawl Pass'ı etkinleştirmek istiyorum. on bir taşım var. Bunu alınca kaç oluyor? Hı, hı, yirmi bir oluyor herhalde. Yok. Evet evet yirmi bir oluyor. yirmi bir, on daha, otuz bir, yirmi daha, hı, elli bir oluyor. elli bir, altmış bir. İşte arkadaşlar yüz, yüz oluyor. Sonra başka yüz yirmiye kadar oluyor arkadaşlar. Buradan sonuna kadar gidebilirsek eğer arkadaşlar. Ondan sonra bir sezon daha geldikten sonra oradan da birazcık yarısına kadar geldikten sonra Brawl Pass'ı etkinleştirebiliyorum arkadaşlar. Ben elmas biriktirmeyi çok severim arkadaşlar. Hemen şöyle bir e, deneyelim. Tek hesaplaşmada. Bakalım arkadaşlar nasıl oynayacağız. Bu arada arkadaşlar karakteri sevenler lütfen yoruma karakteri sevdim yazabilirim arkadaşlar. Evet şöyle hemen kutularımızı kıralım. Bence çok iyi karakter arkadaşlar. Evet şöyle hemen gidelim ortaya diyeceğim de Shelly var. Shelly tehlikeli. Şöyle vurursam ona. Hop seni alırım. Edgar sakin olur musun bebeğim? Şimdi şuradan şöyle vurursam etkiye Edgar'a güzel. Benim gelmemi bekliyor Edgar. Hayır. Üstüme atladı ya, böyle bir şey yok. Tamam şimdi görevler var arkadaşlar bir sürü. Evet arkadaşlar videoluk bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın ve kanalıma halen daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.